Merhaba Pembe Teknoloji izleyicileri, yine bir A101 ürünüyle karşınızdayım. Çünkü siz izlemeyi çok seviyorsunuz, ben de incelemeyi çok seviyorum. Neden? Çünkü uygun fiyatlı ürünlere kanalımda yer vermek çok hoşuma gidiyor. Hem size rahatlıkla tavsiye edebiliyorum. Bir de işe yararsa şahane tabii ki. Ben ilk defa sizlerin karşısında kutuyu açacağım. İnceleyeceğim tabii ki sizlerin karşısında, yani heyecanımı görün istedim. Daha öncesinde asla bakmamıştım. Kutusundan da ilk defa çıkartmış olacağım. Şimdi iki farklı renk seçeneği var bu ürünün. Şu an görmüş olduğunuz gibi kutunun üzerinde açık bir pembemiz var ve siyah rengimiz var. Tabii ki biz pembe olanı tercih ettik. Umarım kutunun içerisinden de pembe olan çıkacaktır. Şimdi kutuyu açmadan önce üzerindeki bilgilerden biraz bahsetmek istiyorum size. Kutunun üzerinde paslanmaz çelik bir tasarıma sahip olduğu yazıyor ve sıcak buhar plakası ile daha iyi sonuçlar verebileceğinden bahsediyor. 170 ml su deposuna sahip. Sadece kıyafetleri ütülemekle, yani kırışıklıkları gidermekle değil, aynı zamanda çeşitli dezenfektasyonlar için de kullanabilirsiniz. Mesela bebek arabası en çok mesela pislenen yerlerden bir tanesi. Koltuk olabilir, yatak olabilir, oyuncaklar olabilir. Çeşitli yerlerde aynı zamanda dediğimiz gibi dezenfektasyon için kullanabilirsiniz. Kutunun içerisinden nasıl bir ürün bizi karşılayacak çok merak ediyorum. Hemen kutu açılışını yapalım. Evet, ilk başta söylemek isteyeceğim bir şey var. Paketleme çok güzel. Yani bayağı korunaklı gelmiş arkadaşlar. Şu şekilde göstermiş olayım size. Açalım bakalım. Evet, bir adet ölçü kabımız çıktı. Bu ölçü kabı da 100 ml. Bu ütümüz aynı zamanda portatif bir ütü arkadaşlar ve katlanabilen bir ütü. Zaten şu anda katlı bir şekilde kutunun içerisinden çıktı. Oo, biraz sert, evet. Yani iyi ki sizin karşınızda <laughs> deneyimliyorum ilk olarak. Hani ben hafifçe yukarı kaldırmaya çalıştım ama bayağı bir kuvvet uygulamanız gerekecek kaldırmak için. Çünkü kutunun içerisinden katlı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Hemen biraz teknik özelliklerinden bahsedecek olursak 16 gram dakika şok buhar, 18 gram dakika sürekli buhar üretiyor. Aynı zamanda 1200 Watt güce sahip ve bu ütüde kireç önleme sistemi de var. Yani sadece aslında olmayan, yani özellikler içerisinde otomatik kapanma yok. Yani dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kullanırken mutlaka fişten çıkarın, unutmayın, aman diyeyim. Şimdi hemen biraz hissiyattan bahsetmek istiyorum. Ben ürünün malzeme kalitesini beğendim. Tam bir fiyat performans ürünü olmuş. Çok hoşuma gitti. Bu arada diğer internet sitelerinde baktığımız zaman fiyatlar çok farklılık gösteriyor arkadaşlar. Ben 650 TL fiyata satın aldım. Yani bulabildiğim yine en uygun fiyatlı ürünlerden biri oldu. Dediğim gibi A101'den satın aldım. A101'in uygun fiyatlı teknolojik ürünlerini seviyoruz. Ve Kiwi markasını ben aslında beğeniyorum. Yani genel olarak incelediğim ürünlerden memnun kalmıştım bu zamana kadar. Ve bu ürünün de puanları, yani kullanıcı deneyimi gerçekten yüksek. O yüzden ben de çok merak ettim, heyecanlandım. Herkes çok memnun, yani kullananların çoğu memnun. Şurada bir ön kısımda hemen buharın çıktığı yeri görüyorsunuz arkadaşlar. Arka kısımda çıkarılabiliyor ve şöyle bir su haznemiz var. Şimdi su haznesi küçük Arkadaşlar. Ama deneyeceğiz bakalım, küçük gözüküyor ama belki çok fazla işlevi vardır. Yani kısa bir sürede bitmiyordur umarım. Çünkü tişört çok fazla giyip çıkarıyoruz, kullanıyoruz ama iyi ki Hakkı gömlek giymiyor. Yani gerçekten ben ütü <laughs> yapmayı sevmiyorum. Hakkı da gömlek giymediği için çok memnunum. <laughs> Ama tişört çok sık giyiyor, çok sık giyip çıkarıyor. İlla bir böyle bir ütü geçmek istiyoruz tabii üstünden. Çünkü videolara falan çıktığımız için kırışık durmasın tabii ki. O yüzden böyle portatif ürünler benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Beni zahmete sokmayacak ürünler istiyorum. <laughs> Ne kadar böyle zahmetsiz olursa o kadar iyi benim için. O zaman şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Su haznemizin içerisine suyumuzu dolduruyoruz. Ürünü ekliyoruz. Ondan sonra cihazımızı çalıştırmaya başlayacağız ve ilk deneyimlerimi karşınızda yapmış olacağım. İnşallah işe yarıyordur ve ben de size öneririm. Evet arkadaşlar, şimdi gömleğin bir kısmını ütüledim ve hani yorum yapmadan devam edemedim. Yani mutlaka <laughs> düşüncelerimi söylemem lazım. O da şu, gömlek aslında zor bir kumaş. Biraz kalın bir keten bir kumaşı var. Hani normal pamuklu bir tişört değil. Buna rağmen bu kısmını ütüledim, bu kısmını henüz ütülemedim. Zaten hani belli de oluyordur. Şöyle size göstereyim arkadaşlar yakından. Şu ütülenmemiş hali, bu da ütülenmiş hali ve çok fazla da hani uğraşmadım. Daha fazla uğraşsam daha şey olacak tabii ki, güzel olacak ama ona rağmen dediğim gibi ilk deneyimlerimden ben gerçekten memnun kaldım. Çok güzel bir sonuç verdi ve zor bir kumaşta bu sonucu verdi. Bu arada su haznesinin de hepsini doldurmamama rağmen, yani 100 mililitresini kullandım. Normalde 170'e kadar sınırı var. 100 mililitre kullanmama rağmen su seviyesi hala benim istediğim oranda duruyor. Buhar gücü çok yüksek. Yani ne diyebilirim ki, gerçekten çok güzel ama az önce arkadaşım dedi ki kablosuz olsaymış daha güzel olmuş. Hakikaten kablosuz da olsa tadına doyulmazmış, öyle söyleyeyim. Ama yine de tabii ki önerebileceğim bir ürün mü? Kesinlikle öyle. Devam ediyoruz. Gömleği bitireyim. Evet arkadaşlar, şu anda gömlek bitti. Gayet de güzel oldu görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki bu videonun kazananı Samet arkadaşımız oldu. <laughs> Güle güle giysin diyeyim artık. Ben şimdi kendi düşüncelerimi söylemek istiyorum bir kullanıcı olarak. Gerçekten de hani ben mesela bir ürün alırken internette hep böyle yorumlarına, işte yıldızlarına muhakkak bakarım. Yani ne kadar puan almış diye muhakkak bakarım ve iyi ki bakıyormuşum. Yani gerçekten kullanıcılar doğru söylüyor. Dedikleri kadar varmış. Çoğu insan bu ürünü beğenmişti. Ben de onlardan biriyim artık. Çok beğendim. Size de gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Dediğim gibi bu ürünü de A101'den buldum. Umarım siz de bulabilirsiniz. Ve eminim kullanırsanız da beğeneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu tarz ürünleri kanalımda paylaşmaktan çok keyif alıyorum. Uygun fiyatlı ürünler hem önermek için çok güzel oluyor, hem de böyle çok çok yüksek fiyatlar vermeden güzel sonuçlar görebilmek benim de çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen videomuzu böyle kalplemeyi, beğenmeyi unutmayın ve aşağıya bütün yorumlarınızı Bekliyorum. Mutlaka incelememi istediğiniz başka ürünler varsa da benimle paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.